Takılma. Kötü bir olaya. Allah göstermesin.
Dahilerde de öyle yani bir kurama takılıyor mesela, bir teoriye takılıyor.
Zaten bilim adamlarının çoğu çıldırma noktasındadır. Çünkü zekayı yüksek derecede zorluyorlar.
Evet.
Ve takıntılı insanlar onlar. Taktığın zaman belli bir şey böyle o konu üzerinde artık onu çıldıracak beyin zorlandığı zaman ne olur motoru fazla zorlarsan yanar.
Yanar.
Yanıyor anacığım onlar biraz.
Yanıyor.
Bizde de var herhalde o. Bende de var yani.
Ya sanatçılarda da var, evet. <laughs> Bir nevi var.
Çılgınlık, delilik var.
Bir taraftan bu işi yani toplumu her şey içerisinde bir zeka işi tabii. Görüyorsunuz, yorumluyorsunuz ve bir bakış açısı kazandırıyorsunuz. Bu da zekayı zorlamak.
Ben şuna inanıyorum. Bunda sanatla uğraşan herkes zekası çok iyi olan insanlardır. Bakın bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Zaman zekayı çok fazla zorlayan insanlardır. Şimdi mesela oyunlarımda ben içlerine çok güzel şeyler atarım, mesajlar atarım. Ama amacım seyirciyi yormak değildir, güldürmektir. Gülerken o mesajları alırsa ne ala, almazsa muhala, alana kadar devam.
Zaten daha zor değil mi esprinin içerisinde verilmesi gereken o mesajı aktarmak?
En zor o. En zor o. Yani şimdi ben gençlerin eğitimlerinden memnun değilim. Bana 15 sene önce gelen gençlerin birikimiyle, kültürüyle, aldıklarıyla bu sene gelenlerin birikimi ve kültürü aynı değil. Yani basit şeylere güler olmuşlar artık. Çünkü onlar da haklı. Ne verirsen o gördüğü kadarını yaşayıp onu yorumlayıp gülebiliyor. Onun için elimden geldiğince güldürmek için saklıyorum. Bazen görülmüyor. Ama görene kadar onu yapmaya devam edeceğiz. Ama bu çocukların eğitimini de arttırmamız gerekecek.
Evet, gençler de gerçekten ya tabii zor zamanlardan da geçiyor dünya.
Geçiyorlar.
Zor bir dönemde genç.
Geçiyorlar.
Şu anki gençler zor bir dönemde genç.
Kesinlikle.
Ekonomi öyle, tüm dünyada sıkıntılar var, ülkemizde zaten var. Bir taraftan pandemi geldi, farklı salgın hastalıklar konuşuluyor, depremi oldu, seli oldu. Yani yaşamadığımız şey kalmadı.
Şimdi gençler aslında şöyle söyleyeyim. Bizim dönemimizdeki ambarlarımız, beyin ambarlarımız bu kadarsa, yani şu kadar bir genişlikteyse, şimdiki gençlerin zekaları aslında çok daha ileride.
Hı hı. Evet.
Fakat şöyle bir şey var. Bu ambarı biz tıka basa dolduruyoruz. Bu ambarı onlar doldurmuyorlar.
İşin tuhaf tarafı. Yani onlar bizim kadar doldursalar bizi geçecekler.
Evet.
Bizi geçecek. Zaten dolduranlar geçiyor.
Boy farkıyla gidecekler. Evet.
Onlar da var. Yani hiç yok dersek yanlış olur. Allah'tan kalabalık bir ülkeyiz. Dolduranlar doldurmayanları kapatıyor.
Kapatıyor. <laughs> Ya bu arada hem Akıllarda Bir Tımarhane hem de Aşk Girdabı'nda ikisinde de psikolojiyle alakalı bir konu var.
Öyle diyelim.
Son zamanlarda ülkenin psikolojisinden etkilenince mi böyle oldu acaba?
Tabii ki. Şimdi bakın biz insanoğlu sosyal yaşantıda sanatçılar da öyledir. Sosyal yaşantıda ne görürsek, neden etkilenirsek onu yazarız, onu çizeriz. Ve bizler eğer sosyal sınıfın içinden ayrılır da kendimizi soyutlar sanatçı sınıfına, gerçek hani bu ünlü dediğimiz sınıfa soktuğumuz andan itibaren üretkenliğimiz kalmaz. Ve bunların örnekleri vardır. Türkiye'de de vardır.
Hmm.
Bir oyuncu ün ve kıdem atladığı zaman ve artık kendi dünyasına çekilip o zenginliği yaşadığında aşağıdaki sosyal içerikleri yazamaz duruma gelir. Artık espri yazamaz, kitap yazamaz, hiçbir şey yazamaz. Bu sınıfa bakarsanız isim vermeyeceğim. Ama bunların içinde bizim büyük üstadlarımız içinde buradan sıyrılıp o dünyanın tarafına geçip kalemlerinin zayıfladığını görüyorsunuz. Yeni çıkarttığı işler tutmuyor.
Evet.
Ha ben de belki bir gün öyle olacağım.
Hayat.
Ama bunu yapmamak için yapmayanlar da var. Üstadlarımız da var. Onlara her zaman için Turgut Özakman böyle biriydi. Allah rahmet eylesin. Benim en çok sevdiğim yazarlardan, en iyi kalemi olan üstadlarımdan, benim örnek aldığım, kalem olarak örnek aldığım Ah Şu Gençler'dir, Töre'dir, Sırpsındığı Savaşı, Resimli Osmanlı Tarihi gibi devlet tiyatrolarının yıllarca oynadığı, hiç eskitemedi, bir Şehnaz oyunu eskitemediği Haldun Tanerler, yazar, biliyorsunuz Keşanlı Ali Destanı oyunsal olarak bizim hala daha kullandığımız büyük yazılardır, büyük yapıtlardır, büyük eserlerdir.
Evet.
Ben o örneklerle yazıyorum. Yazmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ve